YouTube kanalımızı açmamızın nedeni sizlerle daha iyi bir iletişim kurabilmek. Özellikle
Konya Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalından başta çocuklar olmak üzere her yaşa hitap eden birbirinden farklı içerikler yayınlıyor.
Kuşlar gibi uçmaya hazırım artık.
Koronavirüsün yayılmaya başladığı ilk günden itibaren şehir genelinde yoğun olarak dezenfeksiyon çalışmaları gerçekleştiren Konya Büyükşehir Belediyesi, evde kal çağrısına uyan vatandaşlar için YouTube kanalını da etkin kullanarak her kesime yönelik içerikler üretiyor. Sanat, spor, bilim, edebiyat, söyleşi, yemek tariflerinin yanı sıra birçok farklı içeriği Konyalılarla buluşturan Konya Büyükşehir Belediyesi hem yetişkinlerin evde daha güzel zaman geçirmesini sağlıyor hem de çocukların eğitimle ve bilimle süreci daha verimli bir şekilde sürdürmesini amaçlıyor.
Sağ bacağımıza doğru esneme yapıyoruz. Daha sonra sol bacağımıza.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, sosyal hayatı YouTube kanalı üzerinden Konyalıların evlerine getirdiklerini belirterek, koronavirüsün Türkiye'de görülmeye başladığı günden itibaren hem sahada vatandaşlarımızın sağlığını düşünerek çalışmalar yapıyoruz, hem de bu süreçte evlerinde kalan hemşehrilerimiz için YouTube kanalımızdan farklı içeriklerin yer aldığı video gösterimlerini hayata geçiriyoruz. Kanalda hem çocuklarımız için eğitici programlar hem de yetişkinlerimiz için sanatsal etkinlikler bulunuyor. İnşallah hep birlikte kararlılıkla bu süreci birlikte atlatacağız, dedi.
lütfü inan bilmiyoruz ama dua ediyoruz bir an önce hayatı normale dönsün. Siz de okullarınızı cıvıl cıvıl hale getirin ama bu süre zarfında kitap okumayı ihmal etmeyelim, E B A'dan derslerimizi takip etmeyi ihmal etmeyelim ve en önemlisi dua etmeyi ihmal etmeyelim.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin YouTube kanalında Türkiye'nin TÜBİTAK destekli ilk bilim merkezi olan Konya Bilim Merkezi'nde çekilen Evde Bilimle Kal videoları elli bölümden oluşan Bilim Bakalım filmleri, Evde Sağlık Var egzersiz eğitimleri, tiyatro oyunları, meddah gösterimleri, kültür sanat hayatının önemli isimlerinin söyleşileri, altmış beş yaş üstündeki vatandaşların tecrübelerini anlattığı videolar, Konya'nın tarihi ve turistik mekanlarının tanıtıcı filmleri ve ev hanımlarına yönelik yemek tarifi programları izleyicilerle buluşuyor.
Yaş mayamız yoksa kuru mayamız bir.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ın çocuklarla canlı yayında buluştuğu YouTube kanalında son olarak çocuklara masalların anlatıldığı Masal Diyarı yayınlanmaya başladı. Her akşam saat yirmi bir otuzda Konya Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalında birbirinden güzel masalların anlatıldığı Masal Diyarı ilk günden itibaren çocuklardan ve ailelerden ilgi görüyor.
Köydeki güller bir bir soldular. O güzelim güller artık etrafa kötü kokular saçıyorlar. Bana göre bunun sebebi yalan söylemektir.